Arkadaşlar. Oynuyoruz. Panik. Panik. Ama Türkçe adı galiba panik, bilmiyorum. Neyse.
Attention shoppers. Walmart is now closed.
Bak şimdi İyi, sen benden iyi koşmuyorsun. Hi hi. Taranıyor, taranıyor. Donat. Donatımız şey donat mıdır nedir? Ben cips görmüştüm, cips yiyorum nam nam. Koş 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 koş. Ne kadar şanslıyım. Bir tane donat kaldı. Geliyor mu? Pü pü pü. Ya. Aha. Yeah. Şimdi nereye gittiğimi geriden bulmam lazım. Kötü robot, kötü robot, kötü robot, kötü robot. İğrenç robot, kötü robot, iğrenç robot. Ya ben niye sıkıyorum? Ya abi ben niye koşamıyorum ya ben? Abi oyun... Ben hızlı koşamıyorsam oyunun ne anlamı kaldı? Oyun koşturtmuyor ya. Benim bütün her şeyim gitti ki. Nasıl koşuyoruz ya?
Pasta lazım, pasta. Pasta, pasta. Oyunda koşma tuşu mu var ya? Ben niye bulamıyorum oyunda koşma tuşu varsa? Ya başka nasıl koşabiliyorsun? Oyunda koşma tuşu varsa bana söyleyin. Oyunda koşma tuşu mu var? Oyunda koşma tuşu mu var? Oyunda koşma tuşu yok. Koşma yok. Koşma yok. Ben de evet, ikinci defa öldükten sonra devam ediyoruz. Ah. Lütfen ölmeyeyim ya artık. Koşturtmuyor. Oyunda koşma olmadığı için. Of, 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 of. Biz aynıyız. Türkçülük yapmayız. Türk'üm diye ya.
Attention Walmart shoppers.
Türk'üm diye bana saldırıyor.
The store is now closed.
Ayıptır ya, ayıptır. Bak, kesin bunu ister. Bunu ister. Bunu ister.
Bir tane polis çıksaydı ya bari. Benim acil meyvelere gitmem lazım. Reyhan'ına gitmem lazım. Ha ha ha. İtemedim ya. Bana karpuzla. Ya az önce sağlam. Neyse. Ne alakası sağlam ya. Bu muydu benimki? Çok bu değildi. Ben orada sıkıştım. Dağlar eskidi, diğerleri kesişti. Az önce oradaydım. Az önce oradaydım ya. Ya seni var ya. Seni var ya. Ha, ya beni bulma, bulma. Ah. Sinir krizi geçireceğim ya. Bari içeyim şunu. Hi hi. Hi hi. Tehlike yaklaştı. Tehlike niye yaklaşıyor? Ya senin var ya. Tam işte. Yani buldum ya onu. Tehlike, tehlike yükselmesin, tehlike olmasın artık.
Yani kaybettiğim bir tanesini geri aldım. Benim üzümüm nerede? Ya hep böyle oluyor. Hep böyle oluyor ya. Ne? Üzüm! Ya neye yeni? Tam alacağım, yenilendim. Neyse, en azından ihtiyacım olan şey. Mi geldiler? Bak hakkını yenmem. Ya hadi ya. Gül gül. Heh, evet gülüyor şu an. Şu an tehlike yok. Eğer gülüyorsa tehlike yok demek. Lütfen hep sen öyle ol. Tehlike sıfır şu an. Tehlike yok. Tehlike yok. Tehlike yok. Ya yazı gider misin? Tehlike var, tehlike var, tehlike var. Tehlike var, tehlike var. Jumpscare attı ya. Ya senin atacağın, senin yapacağın tuzağı var ya. Ananas, ananas lazım bana. Ananas lazım. Heh, sıfır aldım. Bak, bak. Tehlike yok, tehlike yok. Yok, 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 yok. Tamam, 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 tamam. Tam bir şey yok ya şu an. Ananas değil. Bu değil, o değil, şu değil. Git kardeşim. Çok mu mutlu? Nasıl ben yine koşamadım. Allah Sağlık kazandım. İki robot geldi yanıma, beni öldürmeye gitti yine canlar. Bak bak başladı yine. Başkasına git, başkasına git. Başkasına git, başkasına git oğlum, başkasına git. Tek ben seviyorum ya, git, git, git. Git oğlum, git, git. Gitti bütün her şey. Ne güzel toplayacaktım. İki robot birden kovalar mı ya? Oh. Acaba? Hayır, hayır, hayır. Ya benden niye daha hızlı oluyor bunlar? Olamaz, olamaz, sen lazımsın. Bu benim peşimi asla bırakmayacak ki. Anca benim yanıma gelecek öyle gelecek. Tuzağa bak. Tuzağa bak. Tuzağa bak. Tuzağa bak. Daha ben oynamak istemiyorum. Daha oynamayacağım. İki tane daha biri yok ki. Bitti oyun zaten.